Oh, ne güzel bir gündü ya. Gidip şu Nether'a biraz daha yaratık mı kessem? Gidelim. Ya biraz şurayı biraz daha mı yatak yaptırsam? Neyse. Şu evimi de artık Emerald bloktan veya Diamond bloktan yaptırırım. Neyse. Bütün köyde artık köylülerin evinde tabii ki de benden zengin olamaz. Altın bloktan yaptırırım ya da işte. Neyse. Nether'a gidelim. Sen ne yapıyorsun bakayım sıkı? Sen kime sıkıyorsun? Benim içimdeki <laughs> Deadpool canlandırdın. <gasps> Gel buraya. Evet arkadaşlar, ben Kerem. Yine de bunu söyleyeyim, adım bildiğiniz halde. Bugün sizlerle beraber Hero modu oynayacağız ve Nether'a gideceğiz. Allah'tan niye attım şey, ben öyle böyle yapıyorum. Bu arada işte Hulk şey var. Böyle Batman şey falan var işte. Ondan sonra neydi? Hulk var, Deadpool var. Abi boğazım kaşınıyor şu an. <laughs> Ya şu şeyi de gördünüz, birçok kişi şaşırmış olabilir ama biz oraya ilk... Bu arada acıkmışım, bir dakika. Ya da boş ver. Benim de dünyam şey oldu. Bari şuradan da şey alayım, yemek. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane mod. Tabii bunlarla ilgili birçok video gelecek. Joker mi gelmiş lan? Oha. Farkında değilim lan, görmemişim. Arkadaşlar bu arada şu Flash Reverse var ya. Abi bakın şu ileri gitme tuşuna bir bastım. Tak çöle kadar gitti lan. Neyse yemeği alayım. Tövbe tövbe. Çıldırdım lan. Şundan al. Şundan da al. Ya abi şu mesaj sesini de ikide bir başka ses olarak gelmesini ayarlıyorum. İkide bir bu ses de geliyor ya, bozuluyor. Şimdi ben ne yapacağım? Tamam. İyice poku yedim abi ben. Abi çok sıkıldınız ya. İzleyicilerimi sıktım. Gerçi 6 tane izleyicim var da neyse hadi. İlk şunu yiyeceğim ben, bunu daha çok seviyorum. Oh tadım. Ya da çok güzelmiş. Neyse ben ilk başta Batman'le gireyim oraya. Batman ölümsüz mü değil mi onu bilmiyorum bu arada bir de. Ne kadar tatlı bir çocuk oldum ya. Muhallebi çocuk gibiyim. Muharrebi. Ya mal gibi zıpladım.
İnşallah yalnız beni kötü bir yerde doğurmaz. Allah! Kılıcım başka dünyaya gitti herhalde. Şimdi kapışalım. Gelin lan. Gelin. Allah cezanı versin Batman ya. Oğlum yandık lan biz full. Oğlum ben buraya uzun süredir gelmiyorum ya. Bakın zombi pigmenler buranın ağası yani. Hani kekolar hani birine sataşırsanız toplu olarak geliyor ya. Bunlar da keko işte. Bakın buna da aldım şimdi ebesinin nikahı gibi bütün ghostlar falan. Ghost diyorum, ghostlar falan ananın. Seni öldürürüm oğlum. Ben güçlüyüm. Bu arada güçlüyüm de işte böyle. Hız falan zıplama geliyor. Kuvvete. Kuvvet kaç lan bir dakika. Ha kuvvet 0. Ha kuvvetim 5 falan mı olur gerçi? Tamam ben birazcık ghost arayacağım. Aa yok lan diğer kekolar gelmedi. Ne yapıyorsun la? Gerize. Birazcık da Hulk'la takılak. Hulk daha çok gerizekalıya benziyor böyle. Allah'ın sağlığı ama manyak gibi zıplıyor bakın. Oy! Hulk'un yanmaması gerekiyor. Hulk asla ateş işlememeli bence. Selam canım. Selam canım ne ya? Selamun aleyküm. Allah'ın selamını verdik. Ya ben bunları binmeyeceğim ya. Bunlar çok şey. Beni zıplatmıyor. Zıplatıyor. Ay yavaş koşturuyor. Bir şey demiyor. Hiç aksiyon yok. Gaz nerede? Söyle ne olur. Onu öldürüyorum ya. Hulk direkt ben tek atıyor abi. Superman ve Iron Man de vardı arkadaşlar. Onlar şey uçmuyor nedense. Çok kötü yapmışlar. Oğlum hani ağasıydınız siz buranın? Oğlum öyle ses çıkartma. Gıcıma gidiyorsun. Ya Allah aşkına. Hani nerede? Oğlum git lan. Aha. Aha. Gerizekalıyı gördüm anam. Sen kime atıyorsun lan onu? Ağzına sıçtım. Allah lan. Allah lan. Allah Allah Allah. Ana. Oğlum zıplayamıyorum lan. Lan bunlar beni öldürecek. Ölmem de gerçi. Dur dur. Deadpool ol. Ha, sıçtınız oğlum. Allah.
Ya şöyle neyse, slime değiller en azından bunlar. Slime olsaydı daha çok uyuz olurdum. İyi de bu da çok yavaş. Abi ya aslında bir dahaki bölümde de şey neydi? Ya pili boş ver de. Bir dahaki bölümde şey Ender Dragon'a karşı şey yapalım. Hem de Enderman'lerle kapışırız. Bu arada ben de bir Batman'e geçeyim ya. Ezik olana geç. Arkadaşlar bir dakika durdurmam gerekiyor. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, geldi mi tekrardan? Şunu da sesini kıs artık. Ah, yeni şeyler gelmiş. Yeni şeyler neyse. Videolar. Anam işte arkadaşlar gördüğünüz gibi Reverse Flash. Bir de normal Flash'ı aldım şöyle geride kaldan bir Herobrine'e özlemiş gözleri, bakın. Buna bakın şimdi abi. Sahnede nereye gideceğim? Şuraya görüyor musunuz? Bakın şu yuvarlağın oradaki yuvarlağın içindeki şu en ucu. İyi izleyin. Selamun aleyküm. <laughs> Lan. Lan. Aa, bu ışınlanıyor direkt. Zıplasam. Ya bununla olmaz ama bu iş. Lan niye ben kod yazma yerine girdim ki? Abi bir kere şey neydi lan? Ha. Bir kere bir de bununla girdim abi. Bir de normal köy az önceki burada Nether'a gelmeden önce köyümüzde bizde şey neydi? Normal Flash'a geçtim, hala aynı. Bir şey değişmedi. Ya en iyisi Hulk, yemin ederim. Hulk'la gez abicim. Gerizekalı gibi şöyle. Hiç öldürecek biri yok ya abi. Ya öldürecek bir şey yok yani. Yalnız ben bayağı kayboldum abi. Allah! Birine daldım abi. Hiç kimse gelmiyor vallahi. Siklerinde değil yemin ederim. Siklemiyorlar beni. Allah'ım. Kırabilir miyim ben burayı saniyeler içinde? Aa! Kreatif değil mi lan? Altın kılıç düşmüş. Aa doğru, az önce şu reverse flash normal flash almak için şey yapmıştım ya. Ya ben şu şeye gelmek istiyorum ya, neydi? Ya bir tane şey vardı yani. Ha, kule. Oraya gelesim var. Kılıç da niye kırılmıyor ki?
Tövbe tövbe, katman kayası falan. What the heck? Arkadaşlar size bir şey öğrettim herhalde. Bir dakika. Size bir şey öğrettim değil de. Bir şey oldu mu lan? Buranın üstü katman kayasıymış, neyse. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın lan. Oha. Lan Reverse Flash'ı istediniz lan. Ağzınızdan game on me. Kimmişsiniz lan? Vallahi ağzınızdan yapıştırırım lan. Allahu Ekber. Nereye gittim, iyi izleyin bakayım. Neyse tamam. <laughs> Ama artık video sonuna gelelim diyeceğim de. Oh, yerine geldim ben yine. Evet, böylece Nether'ın sonunu bulduk. Abone olma o hep ikide bir abone ol. Evet, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna kafa atmayı, daha doğrusu yani o beğen tuşundan hani şöyle bir tane parmak var ya, şu an ekranda gözüken parmak tuşu. Onu aslında <laughs> da bir tane hani Lord of Murat videosunda parmak atmayı unutmayın diyor ya veya başında. Siz de pandik atmayı unutmayın. Aslında da orta parmak olsaydı pandik anlamına geliyordu. Neyse. <laughs> Bye.